Ben reisim ben paşayım diyenler, ben reisim ben paşayım diyenler, hepsi göçtüler şu dünyadan inan, hepsi göçtüler şu dünyadan inan. Kullar diyor benim kalbim temizdir, kullar diyor benim kalbim temizdir. Allah'tan var mıdır delilin söyle, Allah'tan var mıdır delilin söyle. Mehdi gibi delilin var mıdır söyle. Mehdi gibi delilin var mıdır söyle. İnsanları hor gördün emekliyi öyle. İnsanları hor gördün emekliyi öyle. Kendini kral yaptın bizleri köle. Kendini kral yaptın bizleri köle. Hiç ölmeyecek gibi yaşadın böyle. Hiç ölmeyecek gibi yaşadın böyle. Şimdi cehennemdesin hak mıdır söyle. Şimdi cehennemdesin hak mıdır söyle. Elbette haktır.